Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Trend Haber. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben bu cihana sığmazam efsane bir bölüm ile geliyor. Sezon finali yapacak olan bu. Ben bu cihana sığmazam A T V'nin sevilen dizisi sezon finali, sezon kararı, sezon finali kararı aldı. Yeni sezonda da yani Ben bu cihana sığmazam devam edecek arkadaşlar. Yeni sezon kararını sevinen arkadaşlar videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Peki yeni bölümde neler gerçekleşecek arkadaşlar? Dumrul kafasından vurulmuş olmasına rağmen geri döndü ve Firuze'yi de yanına almış gibi görünüyor arkadaşlar. Yeni bölüm fragmanda da gördüğümüz üzere Dumrul Firuze'ye Leyla'yı öldürmemiz gerekiyor, Cezayir'in en büyük zaafı diyerek bizleri hayrete düşürüyor ve Cezayir ile Leyla'nın sarılma sahnesinde ise Leyla'nın vurulduğunu görüyoruz. Ben bu, ben bu Cezayir büyük bir acı diyebiliriz arkadaşlar. Oktay Kaynarca'nın oynadığı tüm karakterlere baktığımızda ise hep karısı veya sevgilisi vurularak öldürüldüğünü veya kardeşinin vurularak öldürüldüğünü görüyoruz. Bu ayrıntıyı da buraya eklemek isterim arkadaşlar. Ben bu cihana sığmazam efsane bir bölüm ile geliyor. otuz dördüncü bölüm ile sezon finali yapacak olan Ben bu cihana sığmazam sezon finali efsane bir bölüm ile bizleri bekliyor. Peki kimler Ben bu cihana sığmazam dizisini severek seyrediyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Bu analiz videomuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Bana destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.